Merhaba arkadaşlar, MrOyun yeni videosuna daha beraberiz. Bugün Minecraft'tayız. Ben Burhan. Şu arkadaki takılan arkadaşımız Emirhan.
Ben de Emirhan.
Öyle.
Bugün dördüncü bölüm oluyor. Tam emin de onunla beraber.
Aynen. Evet evet dört dört. He şimdi sen- biz bir sürü iron bulmuştuk.
Bu arada
Onları şimdi demir falan ver.
aynen ben o iron'ın hepsini çalıyorum şu an.
Ya abi <laughs> demir falan ver.
Evet.
Ya demir pantolon versene, bir de pantolon vereceksin.
Bu arada arkadaşlar ben iron'ların bazılarını kullanıp kendime kot pantolon falan bir şeyler yaptım öyle.
Kot pantolon yaptı.
Tabii oğlum.
Kot.
Kot pantolon zırhı çok süper.
Tabii yani. Tamam hadi. Gel ne yapalım şimdi bu bölüm?
Tamam, her şeyimiz full olduğuna göre Nether'a gidelim. Dur lan, kova yapayım o zaman.
Hmm. Tabii onun için Nether'a gitmek için önce bir obsidyen falan lazım. İki tane daha kazma yapsana demirden.
Ben, ben yaptım zaten bir tane kendime.
Tam bana da yap işte. Bir de demir demirleri falan chest'e bırak ha, ölürüz falan.
Sana yok.
At bana. Bana at. Kazmayı.
Dur şuraya bir koyayım. Dur bak, koyacakları koyayım. Bir tane diamond'ımız hala duruyor. Ha, ben onunla kürek yapacağım.
Ya abi kürek yapma ya, onu şeye saklarız.
Oh fuck.
Saçmalama.
Tamam lan, niye kürek yapayım onu?
Hatta bence sen o diamond'ı yanına al. Çünkü belki yine diamond bulur, buluruz orada şey yaparız. Obsidyen kazarız falan.
Aynen iki, ama iki tane diamond bulmaz. Gerçi bir tane diamond buldu, o da çok saçma ama.
Evet.
Neyse hadi diamond da bizde kalsın.
Tamam bekle. Ben de boşaltayım da.
Koyalım.
Ee, tamam stick falan var. Şimdi et var. Şunlar dur. Sen git, sen git, sen git. Sana gerek yok.
Aa, burada gold da varmış bende. on tane.
Bende de vardı biraz. Tamam. Tamam şimdi bir de crafting table alalım yanımıza. Var mı chest'te? Yok. Tamam şunu alıyorum ben. Yok mu burada crafting table? Heh.
Hayır oğlum, onu alma ya. Bende var zaten.
Ha, var mı? Tamam. Hadi.
Dur et.
Bende yemek yok.
Bende iki tane var. Sana vermem. Aa, bir tane havuç var, al koydum.
Bende bir tane. Tamam bir dakika. Ar- Emirhan şimdi bir şey yapacağım gel. Altta yumurta partisi.
Dur dur bir saniye.
Yalnız ses denemesi yapmadık. İnşallah sesimiz gelmiştir.
Vallahi inşallah.
Öyle değilse çünkü çok kötü olur. Ar- Bak Emirhan atıyorum gel.
Nerede, neredesin?
Buradayım. Çıp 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 çıp.
Hadi.
Şimdi. Abi he.
Yeah.
Ay. Tamam gel. <laughs>
Tamam dur. Bunun etrafını mı kapatalım, bir şey yapalım. Neyse burada kalsın.
Tamam kas kas sakin.
Şurayı kapatayım bari.
Aynen. <laughs> Tamam gel.
Çıkma lan buradan.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Abi oyunum kastı birden. Ama eskisi kadar kasmıyor. İlk videolarımız ilk videosu.
Hadi gel bir yerlere gidelim işte, bir şeyler yapalım.
Neredesin?
Hadi gel buradan aşağı inelim.
Ha evet, il- iyi ki bir kasmıyor dedim.
Heh.
Bizim biz inmişiz zaten buradan da bir daha inelim.
<laughs> Abi ben orada diamond görmüştüm.
Bu taraftan yok bu.
Ben orada diamond görmüştüm en dipte. Gel en dibe inelim yine.
Nerede? Endif. Hadi in o zaman.
En... Ya sen de gel bir zahmet abi.
Geliyorum zaten.
Bir dakika. Yani spawner falan bulursak çok güzel olur.
Spawner mı?
Hmm. Bulursak güzel olur yani.
Güzelmiş.
Burada mı gidiyoruz? Gidiyorduk biz.
Gerek gerek. Ben şuradan bir su alayım.
Tamam aynen. Belki obsidian'a falan lazım olur. Da ne oluyor ne oluyor?
Lan Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oo oo oo.
Allahu Ekber.
Oo, beni alacak bu he.
Oğlum arkada skeleton var.
Öldürdüm ben bir tane. Oo, creeper.
Oğlum bende her yerinden bir şeyler sardı. Aa, Spider var.
<laughs> Ya abi ya niye hep biz böyle donunu biz niye normalde oynadık bir desene.
Oğlum sen neredesin?
Creeper patladı.
Dur ben geliyorum oraya doğru.
Gel.
Oğlum ben elimde şeyle gideyim de kılıçla.
Hacı. Evet zaten öyle yap da yoksa öleceğiz. Aha lavlı yeri buldum. Burada sen bir sürü demir falan çal çalmıştın şöyle. Ha Diamond'ı bulduğumuz yere geldik. Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada çok dikkatli olmamız lazım.
Vurayım mı sırtına?
Aha da Emirhan demir var.
Nerede?
<laughs> Bak.
<laughs> Aha aynen. Koş koş koş.
<laughs> Emirhan. Abi hatta biz burayı direkt bütün hepsini kapatalım da düşmeyelim.
Dur o zaman ben su alsaydım ya.
Su mu alsaydın?
Aynen su iyi olur da su yok işte.
Ne, ne yaptın sen, alayım dedin.
Oğlum <laughs> bir şeyler çıktı yapamadım.
Abi şurada da var su.
Nerede?
Gel. Gel bak burada da var.
Sen...
Hatta ben şuraya bir kuyucuk kuyu oluşturayım şöyle. Heh. Gel al buradan.
Buradan nasıl alacak oğlum, mal mısın?
Şuradan alınmıyor mu?
Hayır alınmıyor.
Bak bak şuradan. Şöyle.
Hayır alınmaz.
Bak bir dene.
Lan nereye deniyorum olmaz.
Şuraya bak şuraya.
Şey mi?
Şuraya.
Bak bekle beni. Alınırsa şuradan alınır. Bekle iki saniye.
Tamam al. Ya ben brightness açayım ya. Oyun kasıyor gerçi şöyle de. yüzde altmışa getireyim.
Oğlum ya hiç meşale yok.
Tam bende var. on dokuz tane var. Ama hiç kömür almamışız.
Oğlum.
<laughs> Tamam o-
Oha bayağı yukarıdaymış. Ben buradan su alana kadar yok yok boş ver.
Tamam mı? Ben şurayı kapatıyorum. Sen al redstone'u falan da bekle, oraları kapatalım yoksa redstone dağılacak şimdi. Şuraları da kapatalım. Lan kapat. Kapat. Heh, tamam yeterli. Al sen demiri şimdi yine c- şey yapacaksın. Sen yalnız bana iron pickaxe yaptın mı?
Yaptım.
Versen onu.
O burada bayağı bir demir varmış ama üstünde açık bir yermiş.
Hı.
Lan oğlum çekilsene.
Ay pardon. Ee, ben de kazacağım. <laughs> Neyse sen al oradaki demirleri. Şş, bana pickaxe atsana.
Ya bir de elindekini attın değil mi? Ya abi yürü git ya, ver benimkini.
Oğlum redstone almanın bedeli lan, redstone'ları ben alacaktım.
Ya versen bana o benimkini.
Tamam hadi al. Onu da bana ver o zaman.
Vermedin ki.
Arkanda.
Ha tamam. Ben aldım mı? Ha aldım. Adam ol Emir. Acıkmayalım da şurada.
Oğlum bence bu sezon biz laboratuvar kuralım.
<laughs> Laboratuvar. İksir.
Hiç bilmiyor musun laboratuvar?
İksir mi yani?
Redstone'larla böyle kocaman bir şey. Ya bana torç atsana ya.
Ha, al gel.
Nerede?
Yarısını atıyorum, sekiz tane. <laughs> Al. Al. Dur. Ha. Ya da on sekizini atayım, bir tanesi bende kalsın. Sen yolumuzu aydınlatırsın. <laughs> Abi ya ben buralarda bir yerde diamond görmüşüm. Sen beni eve ışınlamıştın videoda.
Ya oğlum bir yürü git ya. Videoda görürüz bak.
Tamam göreceğiz işte.
Ben burayı biraz kazıyım da.
Şurada abi. E ne bak şimdi. Ya ben yine video video ne kadar olmuştur şimdi tahminen sekiz dakika olsun. Tamam. elli sekiz geçiyor.
Oğlum insan videoya da bakamıyor ya. Gel şuraya gidelim.
Yalnız bir, bir, bir zombi falan gelecek buraya, dikkat et.
Ha dur dur bak nereye gideceğimizi biliyorum. Daha demin şurada yukarıyı kazdığımda şey çıkmış.
Dur dur, zombi geliyor bak. Şunu alalım.
Aynen.
<laughs> Abi ikimiz birden dalınca tabii adam zombi şoku olur.
Bak bak şurada.
Aha bir dakika bir dakika, gel gel buraya Creeper. Patla. Patlasana oğlum. Patlasana. Hadi. Hmm, tamam. Aa iskelet var.
Oğlum gel.
Skeleton var. <laughs> Legolas.
Şimdi mükemmel Warframe yeteneklerimle öldürüyorum. İ-, iki P V P şey yapmışım bak.
Tamam. Tamam. E, Warframe nasıl bir oyun?
Çok manyak bir oyun.
Burası boş. Gel şuradan.
Yani böyle çok süper bir F P S oyunu.
Abi aynı yere gelmedik değil mi?
Yok yok.
Ha aynen doğru. Her... Ha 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 buradan gitmiştik. Buradan bir yerlere gitmiştik biz.
Buradan ben demir almışımdır herhalde.
Aynen aynen, sen oradan demir al.
Bak, İtme bak beni.
Abi niye iteyim?
Bilmem. <laughs> Demir almamam için.
Abi eğilerek yürü de gitme, ölmeyelim. Dur ya ben de bir yandan kapatayım şu yanlarımızı kapatayım, güvenlik.
Oğlum ya burada bir şey çıkması lazım aslında. Belki çıkmıştır. Şuraları bir kazalım.
Ya biz daha deminki lavlı yerden diamond almıştık işte de şimdi.
Aa, redstone buldum. Şurayı kapatalım.
Oo redstone. Nereye? Çık abi şimdi iterim falan yanlışlıkla. Ha dur. Ha zombi geliyor Emirhan, dur dur dur. La lavın yanına.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Ben kazmayla dalıyorum. Tamam öldü o.
Daha da kılıçla. Abi çok kötü oldu. Ben orada düşseydim var ya sinir olurdum.
Abi <laughs> düşseydim var ya.
Abi nereden geliyor şu lav ya? Ne oldu? Neyin kırıldı?
Kazmam.
Abi arada bir oyunda mouse'um falan gözüküyor yani. Aa, bir dakika ya şu aha aha yukarıda yukarı mağara var galiba yukarı. Doğru doğru.
Neredesin sen?
Buradayım. Gel.
Nerede?
Gel gel. Gel buraya. Sen ilk ya da şöyle yanına ben de şuradan çıkayım. İkimiz de çıkalım. S- Sen şey yap. İlk bir git torçla.
Durun.
Abi n- ne yapıyorsun? Ben buradan çıkayım, sen şuradan çık. Gel. Abi sen şaka mısın? Diğer taraftan çıksana. <laughs>
Oğlum diğer tarafı üstünü kapatmışsın ya.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Burada örümcek. Abi gelip aydınlatır mısın şurayı? Emirhan. He. Yaşı- yaşıyor musun diye sorayım dedim.
Aha iron.
<laughs> Emirhan yüz yıldır aradığımız şeyi bulduk.
<laughs> Aslında iron artık her yerden çıkıyor ama olsun.
Aynen he. Ya.
Oğlum bak işte Survival'dan iron alma keyfi yaptık.
Aha iron. Emirhan şurada da var, ben alıyorum onu bak.
Hayır. Onu ben almayacağım zaten.
Tamam. Ha, tamam. Abi burası boşsa çok üzülürüm. Ha yok değilmiş. Dur. Elimde kalan son torçu şuraya koyacağım. Emirhan yalnız bana da torç versen iyi olacak. <laughs> Bir dakika ya.
Dur iron kazıyorum.
Burada şimdi Gravel'dan falan ölürüz, çok gülerim. Yalnız Emirhan burada örümcek sesi geliyor da nerede acaba?
Bence burada bir tane zindan var.
Aha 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 duydun mu sesi?
Ve ben sesleri kapattım.
Tamam sen kas. <laughs> Sen ölürsen ben eşyalarını alırım kaçarım.
Yerin yetmez evlat. Aha.
Abi yalnız spawner var ha.
Aynen bak.
Değil mi? Spawner var.
Bak buldum bile.
Dur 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 item, itmiyorum değil mi seni? Aynen ha. Emirhan bak kılıçları al giriyoruz. Ya da sen kılıç sen kılıçla gir ben kırayım.
Ben şuraya bir kazayım da. Allah skelet.
Yalnız enchantlı bow'u var.
O enchant, enchant ye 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 benim olacak.
Enchant, enchantlı bow'u var da nerede hani spawner'dı?
Arkandan da şey var. Bak spider buradaymış.
Abi spawner'dı hadi.
Yok oğlum spider'da ne ara spawner.
Gelsene versene bana be birkaç tane torch, beş tane falan.
Tamam dur ben şunları bir kazayım. Al.
Tamam yeter yeter.
Yetsin bir zahmet.
Şimdi evet hedefimiz tabii <laughs> obsidian bulmak.
Her yerden o iron çıkıyor, yeter artık.
Abi ben şu, şu kömürleri falan alıyorum ha.
Iron'dan bıktım ben.
Ben kömürleri alıyorum, torç yapacağım. Sonra karanlıkta kalacağız falan.
Tamam al.
Hatta ben direkt şimdi yapayım torcu.
Sen Warframe oynayacak mısın?
Evet, videosunu çekebiliriz aslında.
Sun çekelim, çok süper olur. Bak Warframe oynayacak.
Abi bitiyor mu? Mağara mı bitiyor? Of ya.
Yok yok bitmiyor bu taraftan. Allah! Şey ne deniyordu buna? Köylü zombi villager.
Abi mağaraya mı girmiş?
Aynen.
<laughs> Fail ya.
Bakayım başka buralarda bir şey vardır belki. Yok.
Kömürleri alalım ya. Cidden ben alıyorum kömürleri.
Neyse bak sözüm yerinde. Aa altın. Sözüm yine yarıda kaldı ama olsun.
Olsun, tamam, boş ver. Devam, devam et.
Tamam dur bir saniye şu iron'ı alayım da. Pardon iron.
Aha, iron buldum.
Gold gold.
Iron buldum.
Bak ne diyeceğim.
Heh.
Warframe oynayacaksan bence ok al. Bak silah seçimi falan şey yapıyor sana. Ok çok eğlenceli. Öbürleri normal F P S oyunları gibi oluyor. Ya yani.
Ha, Warframe şey değil böyle.
Ya.
Ee, yani modern savaş değil yani, öyle mi?
Var modern savaş yani ok da elektronik gibi bir şey yani öyle bir şey.
Yani şey mi? Ha. Ha. Yani aşağıda ben Creeper gördüm. Sen oradasın herhalde. Torch var. Ben inip şu Creeper'ı öldürme planları yapıyorum ama Creeper yok.
Hayır ben orada değil mi ben? Ben burada iron buldum yine.
Abi ben yine şeye girmişim ya. Aa, Creeper. Öf ya. Öf öf. Siz niye mağarada? Abi. Oh. Oh. Ee. X P. on sekiz level oldum yalnız. İyi level kasıyoruz böyle de. Ya abi geldiğimiz yerlere mi geliyoruz hala? Geldiğimiz yerlere mi geliyoruz?
Abi ben, ben çok süper bir...
Bence biz bu mağaradan çıkıp eee, baş... Ya bir dakika, ben sana T P'leneyim o zaman.
Aa geldiğimiz aynı yermiş ya. İki saat döndük dolaştık bak bak gelsen görürsün neresi olduğunu. İlk hani lav oradan redstone almıştık ya.
Hani lavlı. Ha ha, işte tamam, ben de orada ben de oralardayım.
Zombi gel.
<laughs> Neredesin? Bir dakika ya. Abi şey bu. Ha ya abi, yay sandım yarasayı.
Aa creeper var ha gördüm seni tam burada creeper var işte.
Neredesin? Ben niye seni göremiyorum?
Bilmem. Anlayamazsın evlat.
Ha, e- eskisi kadar kasmıyor ya. Çok mutluyum.
Bak böyle deme kasar ha.
<laughs> İnadına. Aa, acıkmışım he. Yemeğim de s- çok öyle yok yani çok.
Creeper gel lan buraya.
Hı, Emirhan'ın sosyete konuşmaları.
Muhammed El'den özendim.
Hmm.
Bismillah.
Hmm. Emirhan hadi gidiyoruz.
Allahu Ekber creeper patladı.
Ne yapıyorsun?
Lavın içine creeper patladı. <laughs>
<laughs> Abi öyle mi dedin ki yani?
Oğlum çok pis korktum lan, lava düşecektim az kala. Kaç tane pişmemiş demir? otuz üç tane pişmemiş demir var üstünde.
Skeleton var iki tane. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu...
Pişmemiş demir.
Tamam bir dakika şimdi.
Çiğ, çiğ demir.
Skeleton var burada.
Çiğ köfte.
Abi öleceğim vallahi öleceğim he.
Allah!
Abi abi
Lan lav çıktı. Kazdığım yerden lav çıktı. Olamaz. Yok böyle fail.
abi geliyorlar.
Neredesin?
Abi <laughs> panik odası yapacağım. Aynen panik odası.
Oğlum, nedir ya? Dur ben oraya doğru geliyorum. Neredesin?
<laughs> Panik odası. Cobblestone'dan bir duvar var burada.
Burada bir tane skeleton var. Skeleton var.
Abi al onu. Benim okum olsaydı ben şu an alırdım.
Kill.
Ya okum var da yayım yok.
Benim de yayım var. Okum da var. Aa.
Abi yanında salak. <laughs> Oğlum niye okla öldürüyorsun?
Bilmem çok ciks olsun diye.
Of ya.
Kaç canım var oğlum?
Ha?
Kaç canım var?
Ee, iki, dört, dört buçuk.
Bak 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 bir bak.
Hı. Ee, e, benim de benim de açlığım neredeyse full.
<laughs> Senin etin yok ye.
Ama tabii canım da olmuyor.
Ah. Asıl full gibi. sekiz yani.
Abi verseydin bana eti keşke ya.
Mal yedim de sekiz oldu. Yoksa daha azdı.
Abi şu kömürleri al ya cidden. Lazım.
Oğlum bence çıkalım buradan. Buradan baş.
Yo çıkacağız zaten de. Bir dakika, ellide başladık. Şu an on altıncı dakikadayız galiba.
Aa, yine lavlı.
Yani ta- tahmini bir dakika koymuştum ya.
Oğlum bir yerden su almak lazım ya. Dur creative'e geçiyorum, su alıyorum.
Ya ne diyorsun be? <laughs> Allah.
<laughs> O ne lan? Ya ne diyorum ben?
<laughs> Yalnız abi ben şu an bir canavar çıksa falan ölürüm. Gel dışarı çıkalım artık, ciddiyim ya.
Oo, ben evin koordinatlarını unuttum. Yazmam, yazmamıştım.
Ciddi misin? Abi ışınlanıyordun sen.
İşte hatırlamıyorum ki onu.
Al işte.
Videodan bakman lazım senin.
G G. <laughs> Eski videolardan bakalım. G G.
<laughs> Yukarı doğru kazmak en iyi.
G G V P easy.
Yukarı doğru kazmamız lazım. Şu an kaçıncı kattayız? yirmi. Oha, yirminci kattayız.
Oh.
Dur ben yirminci kattayım. Birazcık şuradan yukarı çıkalım.
Ben kaçtayım bakayım. Kaçla çıkıyordu Efi? Ha. Hangisi katı gösteriyor? Ben hiç bilmiyorum bunlara da.
Aa sen buraya gelmişsin.
Aynı ana <laughs> aynı yerdemişiz.
kırk birinci kattayız. Şimdi buradan yukarı kazmak lazım.
Tamam. Sen kaza dur. Yani sen yukarıdan başlaya dur. Ben şuradaki demirleri al ay şey- şeyleri alıp kömürleri alıp geleyim. Bir de bizim acilen yemek bulmamız lazım yalnız. Her şeyimiz var ve yemeğimiz yok.
Yemek de olur evlat.
Ne? on dokuz level oldum ya. Sanki Dota oynuyorum ya. Üf. Emrah sen de Clash of Clans'la baktım, çok iyiymişsin yani.
Tabii oğlum köy binasını dokuz yapıyorum şu an.
Ben <laughs> benim daha beş. Ben iki hafta önce falan başladım. Ama dokuz yüzlerde yine kupam, fena değil yani. Den sen neredesin?
Ben yukarı doğru kazıyorum işte, orada merdiven gibi bir şey yaptım ya.
Ha iyi tamam. Geliyorum. O kömürleri bırakmış. Kaç kömürümüz var?
Allah ekber, üstüme gravel geldi ya.
otuz. Abi bana gelse öleceğimi düşünüyorum şu an.
Diyorum
İyi kömürümüz de var. Dur ya, bende kürek var.
yapacağım.
Sen çık istersen, ben kazayım direkt.
Aynen bende de var. Bendeki tahta.
Tamam sen çık. Bir dakika şu. Ha tamam devam et sen. Nereden ne yapıyorsun? Yani şu an gece değilse iyi.
Beyler boy boy sana ne boy lazım?
Yalnız şu an gece değilse iyi biliyor musun? Çünkü ben şu an geceyse falan yani ölürüm, kesin ölürüm.
Ne? Ama gece olmuş.
Aha! Aa!
Değil miymiş?
Işık. <laughs> Abi şuradan çıkarız, niye buradan iki saat kazıyoruz? Abi şu an o kadar çok o kadar sevindim ki yani sabah olduğuna.
Çünkü üstümüze koyuyor ve bak koyun. Tamam koşun o zaman, evi de buldum.
Aynen ha. <laughs> Ev direkt şuradaymış yani, hiç gitmemişiz.
Neyse koşup kasmayalım açlığımızı.
Ben koşuyorum, bana ne? Seni geçmek uğruna. Abi biz yeni bir yere taşınalım bence.
Ya yok oğlum, ben bu evi geliştireceğim, göreceksin. Ama geliştiremem ya, her yerim mağara.
Şimdi video kaç dakika olsun? otuz dakika mı yirmi dakika mı?
Tavuk. Ya bilmiyorum, sen yükleyebil... Upload hızın kaç ki senin?
Ha o zaman dur aynen. yirmi.
Benim elli megabit internet hızım var. bir megabit upload hızı ya. bir megabit nedir?
A- Hmm, şu an yani sek yani tahmini olarak yirminci dakikadayız. beş dakika daha duralım. Belki yirmi beş olur.
Tamam öyle olsun.
Bundan sonra eee, dakikayı başlatacağım.
Aa tavuk çıkıyor. Lan çıkma lan.
Ya tamam boş ver çıksın, çok takma onu. Ben yemek bulmaya gidiyorum.
Tamam hadi sen yemek bulmaya git. Ben de o yirmi dokuz tane demir buradan, otuz tane demir buradan, kırk tane, on altı tane gold buradan, bir tane diamond da buradan.
Bende de vardı yalnız. Keşke ben de bıraksaydım. Ama bende abi hiç mi yemek olmaz?
Oğlum o dize elli dokuz tane iron'ım var şu an. Bir de kırk dört tane mi ne pişiyor. Şimdi ben bu iron'larla ne yapsam?
Hiçbir şey yapma ya onu so- Abi. Mağara buldum, gel çabuk gel. Gel gel gel. Gel.
Oğlum dur ya, yiyecek bir şey
Ama dur ya, yiyecek bulup şey öyle.
Ben
<laughs> Yani yoksa kötü olacak.
Ben
Ama abi yiyecek de abi hiç inek tavuk falan hiçbir şey yok.
bende Rotten Flesh var.
Bizim bir tar- tarla yapmamız lazım. Ekmek falan <laughs> yani.
Zehirlendim.
Zehirlenen çocuk.
Oğlum zehirlince sanki osuruyormuşsun gibi oluyor.
Abi benzetmeye bak.
<laughs> Abi gerçekten. Bak F beşe bir basayım. Üstünden yeşil yeşil.
Abi şurada baksana, şurada da mağara var.
Dur dur seni görüyorum. Daha demin görüyordum. F beşe basınca gördüm.
Ben de seni görüyordum. Hı hı. Aa tavuk. Yemek.
Ben yemeğimi buldum zaten. Rotten Flesh ile besleniyorum.
<laughs> Zombi eti yiyen çocuk. Ya abi vuramadım tavuğa ha.
At eti yiyorsun lan.
Ha?
Sen en azından at eti yiyorsun.
<laughs> Beni na ne dedin sen? Hı, seni de kazarım. Abi tavuk olsun lütfen.
Bende tavuk var.
Abi şimdi çiğ tavuk yiyince de zehirlenme ihtimali var. Neyse.
Vallahi ben Rotten Flesh'i yiyorum.
Hadi abi. Heh, zehirlenme.
Bu dördüncü Rotten Flesh yiyişim ve canım fulleniyor.
<laughs>
Ama bana bir baksana, bak osuruyorum.
Ya tamam ya. Üf, saçmaladın iyice. Ya şöyle gülüyorsun ya abi. Çok iğrenç bir gülüş ya. <gasps> Abi mağaraya girdim. Ya mağara değil galiba pek de. Abi gayet mağaraymış. Şu an bence T P'len bana direkt.
Neredesin?
Benim açlığım da yani canım doluyor çünkü da- daha güzel mağaralar vardı ama olsun. Ya da sen bana T P'len, burada bitirelim.
Ha, T P'lenip bitirelim diyorsun. Mamson evin yolunu kaybedeceğim. Dur ben evin koordinatlarını alayım bari.
<gasps> Zombi babalar. Incoming zombies. Wave one. Come, come. Zombies are coming.
Dört tane rot zombi eti yedim ve şey bayağı bir şey oldu.
Tamam ya, ben de yiyorum. Abi dur.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan bu nasıl bir bak. Bir anda üstüme spider atladı böyle.
<laughs>
Sanki şey Clash of Clans öfke potion'u içmiş gibi bir şey böyle. Küçük zombi var ya, küçük zombi hıp hızlı koşuyor.
Ben Aha.
Onun gibi bir şey böyle üstüme hıp hızlı koştu, atladı atladı atladı.
Ya tamam, ben yumurta buldum, zombilerin kafasına atarız.
Ben evin koordinatlarını yazayım telefona.
Aha koto tamam koto to tavuk buldum ben bayağı ya. Gerçi iki tane buldum da yani. Bakalım daha artacak mı? Ee, tavuk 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 tavuk. Lav buldum. <laughs> Lav buldum. Çok iyi. Burada kalın kalın ağaçlar var.
Şimdi eksi iki yüz
Bana sakın T P'lenme, şu an domuza doğru gidiyorum şu an. Dedin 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 su altı operasyonu.
altmış yedi.
Dedin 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 dedin. Siz kime çattınız? Neyse.
Tamam ben evin koordinatlarını aldım şimdi.
Tamam bekle, şu an T P'lenme. Şu domuzları keseyim, ben mağaraya gideceğim. Sonra T P'lenirsin.